Evet, herkese merhaba. Bugün Lviv'e, yani artık bu 17 günlük tatilde gelmenizi tavsiye etmek için açtım. Lviv şu an açık, yani videoya da ekleyeceğim. Her yer açık, insanlar canlı. Çarşı gayet bayram havasına dönmüş durumda. Çoğu kafe içeriye alıyor, kapısını açık bırakıyor, içeriye alıyor. Zaten dışarıda da yeseniz veya içeceğinizi içseniz hava gerçekten güzel bu aralar. O yüzden rahat rahat Lviv'in keyfini çıkarabilir gelecekler. Kışın gelmeyip planını yaza saklayanlar, yazın sıcakta değil de şu 17 günlük tatilde kendini rahatlatmak isteyenler buyurun gelsinler. Gerçekten çok güzel yani şu anda Lviv. Birazcık daha çekim yapacağım. Kafeler gördüğünüz gibi bazısı açık bazısı kapalı. İçeriye alıyor daha doğrusu bazısı, bazısı almıyor. O belli olmuyor kafenin inisiyatifine göre. Kapısını açık bırakıyor adam, hadi açtım diyor yani. Kendinize iyi bakın. Lviv'e gelecekler bana yazmayı unutmasın. Tabii ki de rehberiniz. Evet, burada. Nereden bildin? Aynen, o benim. Benden kız soracaklar rehberlik için yazmasınlar. Onlara yardımcı olmuyorum. Sapıklarla uğraşmıyorum. Sapık ayılar beni yordu diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Lviv'le baş başa kalın. Bay bay.
Але
Навіть мав би косарь.
І немає ніяких там.
Вони там довго не стоять.
Gelecekler için söylüyorum. Şurada fotoğraf çekilirseniz 15-20 grivnadan fazlasını vermeyin. Mutlaka sorun. Kafeler açık mı? Soruların cevabı burada zaten. Kafeler açıldı. Herkes böyle oturuyor. Zaten hava gerçekten çok iyi. Havuzumuz doldu. Tekrardan. Böyle açık havada olan kafeler de var. Gelip buraya da oturabilirsiniz. İyice gezin hediyelik eşya almadan. Burada biraz daha pahalı olabilir. Bir kontrol edin. Her yere baktıktan sonra alın. Buraya geldiğinizde bu meydanda 4 tane önümde gördüğünüz üzere bu şekilde yuvarlak fışkiyelerin olduğu heykeller var. Burada gelip insanlarla konuşabilirsiniz. Rahatsız etmeden. Tabii Rusça veya İngilizce biliyorsanız. Buraya da bir tane bar açılacak şu gördüğünüz kısma. Şu anda yapıyorlar. İlk geldiğim zaman da vardı. Gayet güzel.
Burada eski çağlardan kalma bir konseptli bir kafemiz var. Eski çağ konsepti. Şu arkadaş bir şov yapıyor herhalde. Yok, şov yapmıyor şu anlık. Evet, kafeler kuruldu diyorum. Herkes önünde oturuyor. Sakın gelmeyi unutmayın. 17 gün. Buraya gelseniz zaten 10 gün size yeter. 10 gün çılgınlar gibi Lviv'de. Rehberiniz Rasim Gökakın'la. Düşünsenize. İyi düşünün. Pahalı bir yer değil. Tatil için gelecekler için. Tabii ki de para harcayacaksınız ama tatil için gelindiğinde çok pahalı bir yer değil. Başka ülkelere gittiğinizde daha yüksek miktarlarda para harcarsınız. Şöyle kafeler açık. Hatta buradan şey de yapabiliriz. Görüntü de alabiliriz. Video kapağı için. Buraya geldiğinizde sıcak çikolatanızı içmeyi unutmuyorsunuz. Hemen karşımızda gördüğümüz yer. Burası çikolata fabrikası. Bu gördüğünüz yer. Burada bir tane milkshake var. Onu çok tavsiye ettiler ama içemedim ben. 250 grivnaymış çünkü. Burası kırbaçlandığımız yer. Geliyorsunuz, şu abinin cebine elinizi sokmayı unutmayın. Bu iki arkadaş yaz kış. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Buraya geldiğinizde oturun. Burası da canlı müzik olan güzel bir yerdir. İlk geldiğimde ilk oturduğum kafe burası. Akif abilerle oturmuştuk. Burası da gayet güzel. Yazın daha, daha da güzel oluyor. Bay bay.